Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz? Evet, tekrar e, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi dersler diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
Olsun.
Sağ olun.
Görüşeceğiz.
Buyurun, hadi buyurun. Azdır, sana da vereceğim. Gel sen. Başkanmışız bakalım. Başkansın ya, öğretmen sayılırsın. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bir tane daha.
Yani öğretmenin vekiliysen çiçeği alacaksın.
Sizin yerinizde nöbet tuttuğu için hocam. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Evet, dersinizi böldük, kusura bakmayın. İyi dersler diliyorum. Öğretmenler Günü tekrar kutlu olsun.
İyi dersler.
Selamünaleyküm, merhabalar, kolay gelsin.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hocam Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz sizlerinize. Dersinizi böldük, böldük, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Tekrar hayırlı olsun. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkürler.
Hocam Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Evet, derslerinizi böldük, kusura bakmayın ama.
Yok,
Evet, bugün sizin gününüz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
teşekkür ederim.
Merhaba, iyi dersler. Hocam dersini böldük, kusura bakmayın. Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz. Hayırlı olsun.